Talebiniz var mı? Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Şimşek, 4 Haziran 2023 günü Maliye Bakanlığı'nı devralırken devir teslim töreninde şöyle bir konuşma yaptınız. Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır dediniz. Siz bu konuşmayı yaparken Nurettin Nebati yanınızdaydı. Devir teslimi ondan yaptığınıza göre Nebati'nin dönemini irrasyonel olarak tanımlıyordunuz. Ben baktım Nebati'nin gözlerine, her zamanki gibi parlıyordu. Yani bu bakan bana ne diyor diye bir tereddüt içerisinde hiç olmadı. Belki Nebati şunu düşünüyor olabilir. Çünkü bu iktisat politikaları, tırnak içinde iktisat politikaları kendine ait politikalar değildi. Bu Erdoğan'ın politikalarıydı. Faiz neden enflasyon sonuç diyerek faizi %8,5'a kadar düşürüp enflasyonu %70'e kadar çıkarttılar. Sonra 1,2 katrilyon TL'yi de kur korumalı mevduata gömdüler. Şimdi siz bu irrasyonel politikaların sahibiyle birlikte çalışıyorsunuz. Acaba açıklamak ister misiniz? Sizden evvelki irrasyonel politikalar neydi, neyi kastettiniz? Ve şu anda da rasyonel politikalara dönmüş müsünüz? Mesela bugün biraz evvel bir haber düştü. Adana, Ankara, İstanbul, İzmir, Mersin ve Şişli belediyelerinin hesaplarına SGK borçları nedeniyle haciz konulmuş. Siz bunu rasyonel buluyor musunuz? Sebep ne biliyor musunuz? Mesela biz Denizli'yi devraldığımızda 12 milyar TL borçla devraldık. Bu borç kimin borcu? Biz Antalya'yı 2019'da devraldığımızda 6,8 milyar TL borçla devraldık. Bu borç kimin borcu? Tüm SGK borçları içerisinde belediyelerin borç oranı %3 düzeyindeyken adeta bir
Buyurun devam edin lütfen, toparlayalım.
iktisat politikasını, maliye politikasını, vergi politikasını bir vulgar siyasi malzemeye dönüştürüyorsunuz ve bununla bir rasyonelite arıyorsunuz, öyle mi? Ben size söyleyeyim. 8 milyon asgari ücretli bu memlekette 17 bin lira maaş alıyor. Ocaktan bu yana 12 aydır. 8 milyon emekli 12.500 lira para alıyor. Haziran'dan bu yana 6 aydır. Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik 11 milyona ulaştı. Yani 27 milyon insan ayda 15 bin lira civarında parayla geçinmeye çalışıyor. Türkiye'yi sefalet endeksinde ilk 10'a soktunuz. Yani bu makro politikalar, rasyonel politikalara eğer dönebildiyseniz de bu politikalar işçinin, emekçinin sırtından geçiniyor. Bununla bu memleketi patlatmadan götürebileceğinize inanıyor musunuz? Bu açıklamalarınızı sizden bekleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Günaydın.
Sayın Akbaşoğlu buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iki grubumuzun değerlendirmelerini dinledik. Bu konuda bu değerlendirmeleri yapan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Faydalı bir takım değerlendirmeler hakikaten oldu. Bununla beraber düzeltilmesi gereken yönleri olan bir takım değerlendirmeler de yapıldı. Bu bağlamda kayda geçmesi, kamuoyunun doğru bilgiye erişmesi anlamında şu hususları ifade etmek istiyorum. Bu faiz bütçesi dendi. Faiz harcamalarıyla ilgili nereden nereye geldiğimizle ilgili şu tespitleri yapmamız gerekiyor. Faiz harcamalarının milli gelire oranına bakmamız lazım doğru değerlendirme için. Faiz harcamalarının milli gelire oranı son 22 yıldır devamlı düşüyor. Bakın, faiz harcamalarının 2002 yılında %14,3 iken milli gelire oranı, milli gelir 100 lira ise faiz harcamaları %14,5'muş. Bütçe harcamalarının %43'ü vergi gelirlerinde %87'siymiş. 100 liranın vergi gelirinin 87 lirası faize gidiyordu 2002'de. Evet, 2024 yılında milli gelire oran olarak faiz harcamaları %2,9 seviyesine düştü. %2,9. Son 22 yılın ortalaması %4,5. Orta vadeli program sonunda biz bu oranı %3 seviyesinde tutmayı inşallah hedefliyoruz. Faiz harcamalarının vergi gelirine oranı %17 idi. %17 inşallah. Bu yıl sonu itibariyle %17. Ama %87 idi 2002'de.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Yani AK Parti hükümetleri yüzde verginin 100 liranın verginin 87 lirası faize giderken yaptığı başarılı bütçelerle bunu 17 liraya kadar düşürmüş durumda. Biz bunları daha da aşağı düşüreceğiz. Şunu ifade etmek isterim. Her iki bakanımız da plan bütçe komisyonlarında bütün bu sorulan sorulara detaylı, müdellel cevapları vermişler. Okudum hepsini. Şunu ifade edeyim. AK Parti hükümetine hala İsrail'le ticaret yapıyorsunuz demek ancak bir iftiradır. Dün bu konuyla ilgili Ticaret Bakanlığımızın bütün kamuoyunun bilgisine sunduğu çok detaylı her soruya, gündeme getirilen her konuya müdellel apaçık cevapları var. Bunu herkes biliyor. Biz Filistinli kardeşlerimizle 625 koduyla
Buyurun, son defa açıyorum Sayın Akbaşoğlu.
Bakın, İsrail'in gümrük kodu 624. Bu tamamen kapandı. 9 Nisan'da 1019 ürüne kısıtlama getirilmişti. 2 Mayıs 2024'te ithalat, ihracat tamamen kapatıldı. Hala bunu tekrar etmek bir iftira olabilir. Bir yalanı tekrarlamakla yalan hakikate asla ve kata dönüşmez. Filistin gümrük kodu 625'tir ve Filistinli Ekonomi Bakanı El Amur şunu ifade ediyor. Türkiye'ye bu konuda asılsız iddialar ortaya koymak ancak İsrail hükümetini sevindirir diyor. Bunu da takdirlerinize sunuyorum. Bu arada Rim'in dedesi Halit Nebhan'ın hani torununu ruhumun ruhu diye seven Rim'in dedesi Halit Nebhan'ın da şehit olduğu haberini almıştık. Bu vesileyle Filistin şehitlerimize buradan tekrar rahmet ve minnet dileklerimizi ifade ediyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler. Buyurun Sayın Kaya. Hayır, bir duyayım.
Bizim Filistin'le ilgili esirlerimizi ancak bu İsrail'i sevindirir diye bir beyanda ve iftira dedi. Onunla ilgili bir açıklamada bulunacağım efendim.
Buyurun, buyurun. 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 Bir şey.
Ekonomi Bakanı, Filistin Ekonomi Bakanı El Emur'un sözünü nakletti.
Ya sizin
Kendileri iftira atıyorlarsa, bunu kabul ediyorlarsa buyurun.
Buyurun, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı katılmış olduğu İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında dedi ki Müslüman ülkelere hitaben, İsrail'in bu pervasızlığının temel sebeplerinden bir tanesi İslam ülkelerinin gereğini yapmamasıdır dedi. Az yapmışlardır, çok yapmışlardır. Ülkemizde de elbette İsrail'le ilgili bir kısım yatırımlar vardır. Daha fazlasını talep etmek İsrail'i sevindirmez. İsrail'in bu atılan adımları bu ülkenin yeterli görmediği noktasında ancak İsrail'i korkutur. Saldırganlıkla sorulara cevap veremezsiniz. 12 Aralık'ta Hasan Bey burada İsrail'le ticaret yapıyoruz dediği zaman Sayın Akbaşoğlu'nun arkadaşları sıra kapaklarına vurarak yalan söylüyorsunuz diyordu. Buradan söylüyorum, ne zaman ticareti kestiniz? 2 Mayıs diyor. 12 Aralık nereye? 2 Mayıs nereye? 12 Aralık'la 2 Mayıs'ta devletin o meşhur retçi asla olmadı diye inkarcı dilini kullanacaksınız. Sonra da insanların size güvenmesini mi bekliyorsunuz diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun, buyurun.
Buyurun Sayın Akbaş.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Geçen sene olan hadise şuydu.
Hayır, ben bir sizi duyayım. Heh.
Şöyle, şu ifade edildi.
Evet.
12 Aralık'ta bize yalan söylüyorsunuz ticaret olduğu halde dedi.
Evet.
Ama burada bir çarpıtma var. Açıklama yapmak istiyorum. 12 Aralık'taki konuşmada şu söylendi.
Buyurun.
Silah satıyorsunuz İsrail'e diyorlardı. Bu apaçık iftiradır. Apaçık iftiradır. Yalan söylediler. Bu apaçık iftiradır. İsrail'e hiçbir zaman silah satışı Türkiye'den yapılmamıştır. Biz bunu iftira ve yalan olarak ifade ettik.
Teşekkürler. Birleş 15 dakika ara veriyorum.
Gündem değişir her dakika. En hızlı haber burada var. Spor, sağlık, kültür, sanat, hepsi tek yerde toparlar. Son dakika anında gelir. En güncel.